Herkese merhaba arkadaşlar. E İ S D A F Tarih yirmi altıncı föyümüzde değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı Siyaseti üç ünitesini işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Osmanlı, Venedik ve Avusturya Savaşı bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz yılları arasında. Savaşın nedenine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Karlofça Antlaşması'nda kaybettiği toprakları geri almak istemesi. Karlofça Antlaşması'yla Mora'yı geri, e, Mora'yı kaybetmişti Osmanlı Venediklilere karşı. Katolik Venediklerin Ortodoks Mora halkına dinsel yönden baskı yapması ve Mora halkının Osmanlı'dan yardım istemesi ve Venediklerin Osmanlı gemilerine zarar vermesi de savaşın diğer nedenleridir. Ama esas neden Osmanlı için kaybettiği yerleri geri almak istemesi olmuş olacak. Savaşın gelişimine baş-, baktığımızda Osmanlı Devleti Venediklere savaş açtı ve e, Mora Osmanlı topraklarına kısa sürede, e, katılmış oldu. Nitekim Prut'la başlayan kaybedilen toprakları kazanma ümidi burada da boş olmadığını gösterdi. Ancak Avusturya, Venedik'in de dahil olduğu Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti olduğu için Venedik'e açılan savaşı kendisine açılmış gibi gösterdi, gördü ve savaşa girdi. Asıl derdi ise Avusturya'nın Balkanlarda genişlemesi arkadaşlar. Balkanlarda genişlemek istiyor. Bunun sonucunda Avusturya ordusu, e, Belgrad yakınlarındaki Petervaradin bölgesinde yapılan savaşı, e, kazandı. Osmanlı ağır bir yenilgiye uğramış oldu değerli arkadaşlar. Ancak Osmanlı savaşı bitirecek bir güçte değildi. Bu sırada Avusturya, e, Belgrad'ı da almış oldu. Bunun üzerine İngiltere ve Hollanda'dan yardım isteyen Osmanlı Avusturya'dan barış istedi ve sonuç olarak Avusturya, Venedik ve Osmanlı Devleti arasında Pasarofça Antlaşması, Pasarofça Antlaşması imzalanmış oldu değerli arkadaşlar. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'na baktığımızda, e, tabii ki İngiltere ve Hollanda'nın yardımıyla bu anlaşmayı yapmış olması artık Avrupa'nın gerisinde kaldığını Osmanlı açısından kabul ettirmiştir. Anlaşmanın maddelerine bakalım. Yukarı Sırbistan, Belgrad, Temeşvar, Küçük Eflak, Sirmiyum ve Banat Yaylası, yani şu bölge arkadaşlar, e, Avusturya'ya bırakılacak. Orta Avrupa'ya açılan kapı durumundaki Belgrad'ı Osmanlı kaybetmiş oldu. Ee, bunun dışında baktığımızda Mora Yarımadası savaş sırasında alınan Mora Yarımadası Osmanlı Devleti'ne bırakılacak olumlu bir maddedir. E, Dalmaçya, Bosna ve Arnavutluk yine, e, Venediklere verilecektir arkadaşlar. Sonuçlarına bakalım. Osmanlı Devleti bu yenilgiden sonra Avrupa üstünlüğünü kabul etti ve, e, artık kaybettiği toprakları kazanma ümidini böylelikle suya düşürmüş oldu. Avrupa karşısında savunma durumunda oldu.
Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Avrupa'yı yakından takip edebilmek adına Osmanlı'da batılaşmanın başladığı Lale Devri süreci başlamış oldu. Tabii ki burada Lale Devri'ne adını veren kişi Yahya Kemal'dir değerli arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Osmanlı-İran ilişkilerine bakalım. Ee, Osmanlı ile İran arasındaki mücadeleler on sekizinci yüzyılda da, da devam etmeye başladı. Tabii ki bu sırada artık Rusya'da Kafkaslar üzerinden Basra Körfezi'ne, buradan sıcak denizlere inmek istediği için Rusya da oyunun içerisine dahil oldu. Osmanlı-Rus İttifakı, evet ilginç, ilk defa Osmanlılarla Ruslar arasında ittifaktan bahsediyoruz. Ee, bunu sağlayan nedenlere bakalım. Osmanlı Devleti İran'daki Sünnileri zorla Şii yapma politikası üzerine İran'a savaş açtı. Osmanlı Devleti Kafkasya'ya girince Rusya kendisine karşı savaşacağını düşünerek ordularını gönderdi. Bunun üzerine Fransa arabuluculuğuyla Osmanlı ve Rusya arasında bin yedi yüz yirmi dörtte İstanbul Antlaşması yapıldı arkadaşlar. Dikkat! Bu anlaşma ile ilk kez Osmanlı ile Rusya ittifak olmuş oldu İran topraklarını paylaşmak adına. Tabii ki İran e, bu duruma tepki gösterdi. Peki bu devletler nasıl böyle bir karar alabiliyor? İran'ın içerisindeki taht kavgalarından faydalanarak. Ama dikkat! Bu ittifak kağıt üzerinde kalmıştır. Yani uygulanmamıştır arkadaşlar. Uygulanamamıştır. Onu söyleyelim. Ve bunun üzerine Osmanlı Devleti ve Rusya ile İran savaştı. Savaşın sonunda Osmanlı ile İran arasında Ahmet Paşa Antlaşması imzalanmış. bin yedi yüz otuz ikide buna göre Gence, Tiflis, Dağıstan Osmanlılar'da kalacak. Tebriz, Kirmanşah ve Hemedan eyaletleri de İran'a verilecektir. Gelelim İran'la son savaşa. Yine İran'daki taht değişiklikleri Osmanlı-İran Savaşı'nın başlaması neden olmuş ve e, Osmanlı başarılı başarısız mücadeleler sonrasında bin yedi yüz kırk altı yılında bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması esas alınarak savaşa son verilmiş. Kerden Antlaşması, ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması böylelikle yapılmıştır arkadaşlar. Osmanlı-İran arasındaki savaşlar dönemi sona ermiş oldu ve bugünkü İran-Türkiye sınırı da böylelikle e, çizilmiş oldu. Osmanlı-Rusya ve Osmanlı-Avusturya savaşları bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz. Savaşın nedeni Osmanlı İran'la savaşırken Rusya ve Avusturya'nın kendisine karşı gizli bir ittifak kurduğunu haber alması. Bu ittifak nedeniyle Rusya'nın Kırım'ı işgal etmek istemesi ve Karadeniz'e inmesi, Avusturya'nın da Balkanlarda Sırbistan, Bosna Hersek'i almak istemesi savaşın başlatan nedenlerdir. Savaşa doğru baktığımızda Değerli arkadaşlar, bu ittifak iki devlet arasında gündemdeyken Lehistan kralı oluyor ve Lehistan tahtına kimin geçeceği, yani Lehistan veraset savaşlarının başlamasına neden oluyor arkadaşlar. Osmanlı bu veraset savaşlarında Lehistan'ın Rusya ve Avusturya arasında paylaşılmaması için Fransa'nın da dahil olması nedeniyle Fransa'yı desteklemiştir arkadaşlar. Tabii ki bu savaşlar devam ederken Osmanlı Devleti İran'la savaştığı için İran'a Kırım üzerinden ordu göndermek istemiş. Rusya buna izin vermemiş. İzin vermediği gibi de daha sonra kaybedeceği Osmanlı'nın Kırım'a girerek Bahçesaray'ı yakmıştır. Dolayısıyla böylelikle savaş başlamıştır. E, Avusturya'da Rusya'nın ittifakı olduğu için o da savaşa girmiş. Osmanlı ikiye bölünerek iki cephede savaşmak zorunda kalmıştır. Lehistan'ın Osmanlı Devleti için önemine baktığımızda arkadaşlar, Lehistan bir tampon devlet durumundadır. Ne ile? Osmanlı ile Rusya arasında, yani Rusya'nın Balkan topraklarını e, ele geçirmesi öncelikle Lehistan'ı ele geçirmesine bağlıdır. Bu anlamda Lehistan Osmanlı için önemlidir. Evet, aynı anda iki cephede savaşmıştı dedik arkadaşlar ve Osmanlı e, Rusya ve Avusturya'yı yenmiştir. Bir dakika, diğer savaşları kaybediyordu. Buradaki kazancı, kazanmanın e, nedeni nedir, temel nedeni? Osmanlı Devleti birinci. Mahmut, yani Lale Devri'nden sonra tahta geçen birinci. Mahmut döneminde ilk defa batılı tarzda askeri ıslahat yaptı. Askeri ıslahat. Ve Humbaracı Ahmet Paşa'nın katkısıyla Humbaracı Ocağı'nı ıslah etti. Bu da savaşta yararlılık gösterdi. Savaşın kazanılmasında rol oynadı. Ama temel olarak baktığımızda ise Fransa'nın arabuluculuk yapması da savaşın sona ermesi ve Belgrad Antlaşması'nın bin yedi yüz otuz dokuzda yapılmasında etkili olmuştur. Tabii ki Fransa bunun karşılığını alacak. Şimdi gelelim antlaşmanın maddelerine. Avusturya Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden aldığı Belgrad dahil olmak üzere diğer yerleri Temeşver, Banat'ı geri verecek. Bakın Belgrad Osmanlı'ya geçti. Osmanlı Balkanlarda yeniden tam egemenlik kurmuş oldu. Azak Kalesi yıkılmak koşuluyla, şurası Azak Kalesi Ruslara verilecek. Rusya Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacak. Dolayısıyla bu iki maddeyle Osmanlı Devleti Rusya'nın Karadeniz'deki varlığı ve etkinliğine son vermiş ve son kez arkadaşlar, son kez Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Rus Çarı protokol bakımından Avusturya İmparatorluğu'na ve Fransa Kralı'na eşit sayılacak. Yani Rusya Avrupa Devleti olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla Osmanlı'yla da denk bir hale geldi değerli arkadaşlar.
Ee, bu antlaşma bu yüzyılın son kazançlı antlaşmasıdır. Zaten iki tane kazançlı antlaşma var. bin yedi yüz on bir Prut ve Belgrad bin yedi yüz otuz dokuz olmuş olacak. Fransa'ya baktığımızda Osmanlı Devleti'nin yanında yer almış ve arabuluculuk yapmış. Dolayısıyla birinci Mahmut Fransa'nın bu desteği vermesi nedeniyle bin yedi yüz kırkta kapitülasyonları Kanuni dönemindeki tedbir maddesi olan kapitülasyon anlaşması her iki hükümdarın ömrüyle sınırlıdır maddesini kaldırarak süresiz yararlanma hakkını vermiştir. Fransa da bu dertten kurtulmuştur arkadaşlar. Örnek birinci sorumuza bakalım. Uzun yıllar Osmanlı egemenliği altında yaşayan Mora'nın Rum halkı Karlofça Antlaşması'ndan itibaren Venedik yönetimi altına girmiştir. Katolik Venedik'in Ortodoks Rumlar üzerinde uyguladığı baskı Katolik olması için Mora halkının Osmanlı yönetimine geri dönmek üzere padişahtan yardım istemesine yol açmıştır değerli arkadaşlar. Bu gelişmeler yargılarından hangilerini kanıtlar niteliktedir? Osmanlı yönetimi hoşgörülü bir politika izlemektedir. Bunu doğru söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Evet. iki. Venedik Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmıştır. Şimdi burada Os-, e, Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karıştığından bahsedemeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü Mora Venedik hakimiyetinde. Dolayısıyla, e, burada iki kabul edebileceğimiz bir madde değil. üç. Avrupa toplumları arasındaki mezhep çatışmaları sürmektir. Sürmektedir. Nereden anlıyoruz? E, Venedik Katolik, Mora Ortodoks. E, Katolik baskısı nedeniyle Osmanlı'ya bağlanmak istiyor. Mezhep birliğinin olmadığını ve çatışmanın olduğunu görüyoruz. O halde örnek birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı bir ve üç olmuş olacak. Örnek ikiye bakalım. Yukarıdakilerden hangileri Çarlık Rusyası'nın tarihi emelleri arasında gösterilebilir? Sıcak denizlere inerek sömürge elde etmek doğru. Baltık Denizi'nde okyanuslara açılmak doğru. Ortodoksların hamisi olmak doğru. O halde E doğru cevabımız bir iki üç. Sıcak denizlere inmek kimle mücadele edecek? Osmanlı. Baltık Denizi'nde İsveç'le mücadele edecek. Ortodoksların hamisi olması yine Osmanlı ile mücadele etmek isteyecek. Lehistan'ı da sayarsak. Örnek üçüncü sorumuz bin yedi yüz otuz dokuzda imzalanan Belgrad Antlaşmalarına arabuluculuk yapan Fransa'nın kapitülasyon hakları bin yedi yüz kırkta sürekli hale getirilmiştir. Bu durum yargılarından hangilerini kanıtlamaktadır? Birinci öncül, Osmanlı-Fransız ilişkileri karşılıklı çıkarlar çerçevesinde gelişmiştir. Fransa arabuluculuk yapmış, Belgrad Antlaşması. Bunun karşılığında kapitülasyonlar süresiz hale getirilmiş.
Bir doğru. iki. Osmanlı sınırlarında yaşayan Katolikler Fransa tarafından himaye edilmiştir. Osmanlı içindeki Hristiyanların, Katoliklerin durumuna dair bir madde yok ki burada bir bilgi. Biz bunu bilemeyiz. İkiye eleriz. üç. Fransa'nın diplomatik desteğinden yararlanılmıştır. E, Belgrad Antlaşması'nın yapılması buna kanıttır. Dolayısıyla burası üçüncü öncülle ilgilidir. Dolayısıyla D şıkkı bir ve üç sorumuzun doğru cevabı olmuş olacak. Örnek dördüncü sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'nda Rusya Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulunduramayacaktır maddesine bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Rusya'nın Akdeniz'e yönelik politikalarına karşı önlem alınmıştır. E, donanma ve savaş gemisi bulundurmayacak ticaret gemisi doğru. iki. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği bir süreliğine de devam ettirilmiştir. Doğru. Rusya'nın Avrupa devletleriyle ittifak yapması engellenmiştir. Avrupa'daki politikasından bahsetmiyor ki ya da buradaki ifadeden Avrupalı devletlerle ilişkisinden bahsetmediği için biz ittifak yapıp yapmadığını da bilmiyoruz. üçü eleriz. Örnek dördüncü sorumuz D şıkkı bir ve iki olmuş olacak arkadaşlar. Gelelim bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı. Her şeyin dananın kuyruğunun koptuğu savaşlardan, e, en önemlilerinden biri diyebiliriz arkadaşlar. Savaşı başlatan olay. Evet arkadaşlar, savaşı başlatan olaya baktığımızda Çariçe ikinci Katerina'nın Lehistan Kralı'nın ölümünden sonra Lehistan'ı ele geçirmek istemesi, buna karşı koyan Lehlileri bozguna uğratmıştır. Ve Lehliler de Osmanlı topraklarına girerek Osmanlı'ya sığındı. Dikkat! Osmanlı halen güçlü görülüyor arkadaşlar. Yorumumuz bu. Ruslar da tabii ki Osmanlı bunları takip ediyor ve hem Lehlileri hem de Türkleri katlediyor. Bunun üzerine üçüncü Mustafa Rusya'ya savaş açtı. Savaşın asıl nedeni ise Rusya'nın sıcak denizlere inmek ve Balkanlara yayılmak istemesi. Bu arada Rusya arkadaşlar İngiltere'nin de desteğiyle Baltık Denizi'nden yola çıkıyor. Rus donanması Atlas Okyanusu Cebeli Tarık'tan geçiyor, Akdeniz'e giriyor. Mor halkını ayaklandırmaya çalışıyor. Mor halkı yer mi bunu bir daha? Yemez. Ama başaramıyor. Bunun üzerine İzmir Çeşme Limanı'ndaki Osmanlı donanmasını yıkıyor, yakıyor. Tarihe Çeşme baskını olarak geçmiş oluyor. Tam da bu noktada Osmanlı donanmasının yakıldığı olaylara bakalım. bin beş yüz yetmiş birde İnebahtı yenilgisi arkadaşlar, Haçlı donanması. bin yedi yüz yetmişte Çeşme baskını. Sonrasında e, Kırım Savaşı'nda Ki oraya gelmeden önce hemen atlamayalım. Ee, bin sekiz yüz yirmi yedide Navarin baskını ve Sinop baskını olarak Kırım Savaşı'nda yer almıştır. İnebahtı'da Haçlı donanması, Çeşme Rusya, Navarin Rusya, İngiltere, Fransa, Sinop Rusya. Bunlar Osmanlı donanmasının yakıldığı olaylardır. Evet, yenilgi arkadaşlar Çeşme baskınıyla savaşta bu açı, bu cepheden başladı. Osmanlı Rusya karşısında çok ağır bir yenilgi aldı ve Prusya aracılığıyla Rusya'dan e, barış anlaşması istedi. Bunun sonucunda iki devlet arasında Küçük Kaynarca Antlaşması imzalandı değerli arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş dört. Bakalım Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddelerine. Kırım bağımsız olacak ancak halkı dini yönden Osmanlı halifesine bağlı kalacak. Dikkat! İlk defa halkı tamamen Türk ve Müslüman olan bir bölge yani Kırım kaybedildi ve ilk defa uluslararası ilişkilerde halifeliğin gücünden yararlanılmaya çalışıldı. Bununla amaç Kırım halkıyla dini ve kültürel bağların korunması amaçlanmıştır. Rusya'nın amacı Kırım'ı ele geçirmek ve böylece Akdeniz'e inme, eme, inme en, e, emeli politikalarını gerçekleştirmektir. Dolayısıyla aşamalandırmıştır. Önce Kırım bağımsız oldu, sonra Rus yanlısı Han'a tanınacak Aynalı Kavak Temkinnamesi, sonrasında da Yaş Antlaşması da Kırım işgal edilecek. Azak Kalesi Ruslara verilecek, bir daha geri alınamamış. Dolayısıyla Karadeniz'deki Türk üstünlüğü bir daha geri dönülmemek üzere sona ermiştir. Fatih'le başlayan süreç sona ermiştir. Rusya savaşta Osmanlı'dan aldığı yerleri Eflak, Boğdan ve Basarabya ile Akdeniz'deki bazı adaları Osmanlı'ya geri verecek. Buna karşılık bu bölgelerde Ruslarla birlikte hareket edenlere Osmanlı Devleti genel af ilan edecektir. Rusya bu bölgelerden çekilmekle beraber bu bölgeleri kollayarak ileride yapacağı yayılma hareketinin altyapısını kurmuştur. Yine Osmanlı ülkesinde yaşayan Ortodoks halkın haklarıyla Eflak Boğdan Beylerin haklarını koruyabilecek, himaye edebilecektir. Arkadaşlar bu tehlikeli bir maddedir. Dolayısıyla e, anlaşmanın en tehlikeli maddesidir. Bu maddede Rusya Osmanlı Devleti'nin e, hakimiyetindeki hakimiyetindeki Ortodoksların Ortodoksların himaye hakkını elde etmiştir. Himaye hakkını elde etmiştir. Bu bağımsızlığa aykırıdır. Aynı zamanda Rusya Osmanlı Devleti iç işlerine karışma imkanı bulmuştur. Yani biz buraya yazalım. İç işlerine karışma imkanını bulmuştur.
Evet, Rusya İstanbul'da sürekli elçilik bulundurulacak. Ee, ayrıca Rusya gerekli yerlerde konsolosluk açabilecektir. Osmanlı'daki gelişmeleri takip et ve takip etmek ve iç işlerine karışmasını kolaylaştırmak e, noktasında bir avantaj sağlamıştır Rusya'ya. altı. Rus ticaret gemileri Karadeniz, Akdeniz ve diğer Türk suları ve limanlarında serbestçe ticaret yapabilecektir. İlk defa arkadaşlar Rusya'da kapitülasyonlardan yararlanmıştır. İlk kez yararlanma hakkını elde etmiştir. Bunu da ifade etmiş olalım. Dolayısıyla bu sayede de Akdeniz'de ticaret yapabileceği için ilk kez Akdeniz'e inme fırsatı yakalamıştır. Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek. Dolayısıyla bu Osmanlı'nın boğazlarla birlikte güvenliğini tehlikeye girmesini neden ol, olmuştur. Dolayısıyla Karadeniz'deki Türk üstünlüğü de e, sona ermiştir. Yani sıcak denizlere inme politikasında başarılı bir adım atmıştır. Rusya Hristiyanları ve rahipleri kutsal yerleri serbestçe ziyaret edebilecek arkadaşlar. Bir ilk daha gerçekleşmiştir. Osmanlı Devleti ilk kez Rusya'ya savaş tazminatı ödemiştir. Bundan dolayı da Osmanlı iç borçlanmaya gitmiş, iç borçlanmaya gitmiştir. Esam sistemi arkadaşlar ki borçlanma senedidir, ortaya çıkmıştır. Demek ki on sekizinci yüzyılda ilk defa iç borçlanma, on dokuzuncu yüzyılda da İngiltere'den Kırım Savaşı içerisinde dış borçlanmaya gitmiş olacak. Ve savaş sonrasında bakın Osmanlı bu bölgeleri kaybetmiş oldu. Karadeniz'deki güvenliği de İstanbul'da, Boğazlar'da tehlikeye girmiş oldu. Örnek beşinci sorumuza bakalım. Rusya'nın genişleme politikası devletlerinden hangilerinin siyasi varlığını tehdit eder hale getirmiştir? Osmanlı, Lehistan, İsveç. Ee, bu noktada arkadaşlar sıcak denizlere inme politikasında Osmanlı, Avrupa politikasında Lehistan, Baltık Denizi'ne hakim olma politikasında İsveç'i tehdit eder hale getirmiştir. E şıkkı bir, iki ve üç doğru cevabımız olmuş oldu değerli arkadaşlar. Böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.